Evreni Allah görmek, içindeki yaratılan her mahluku da Tanrı'nın bir parçası, yani avatarı olarak görmek şirkidir arkadaşlar panteizm. Evet, bu sapkın inançlara ait fikirleri yayan misyonerlerin kullandıkları kısa cümleler içerisinde subliminal halde gizlenmiş olan bir takım şirk ifadelerini açıklamaya devam edelim değerli dostlarım. Allah her şeyi kuantum alanında yaratmış. Allah yaratmış kuantum alanında. Kimse bilmiyor, sen keşfettin bunu. İspatı nerede? Yok. Sadece bir video yapmışsın. Konuşup da duruyorsun. Kuantum ne? Açıklayamazsın dahi. Bilimsel görünmesi için videonun başına kuantum adını eklemişsin. <coughs> Devam edelim. Allah her şeyi kuantum alanında yaratmış yalanı ile başladıkları bu cümlenin ardından modern sufi alimi kılına bürünerek İslam'ın özünü anlatan bir kişilik sıfatını yansıtma manipülasyonunu eklerken ete kemiğe büründüm, Yunus olarak göründüm sözünü örnek gösterirler. Bu arada Yunus ete kemiğe bürünmüş, Yunus olarak görünmüş. E Mustafa da ruhtu, ete kemiğe büründü, Mustafa olarak göründü. Ördek de ruhtu, ördek olarak göründü. Bunda bir şey yok ki. Sen bunu niye alıp diyorsun ki ete kemiğe büründüm, yani ben tanrıydım, insan oldum. Kıvırıyorsun, döndürüyorsun, dolaştırıyorsun lafı Spinozza'nın panteizm inancına. Güya Yunus, Hazreti Yunus diyorlar. Hazreti